Evet, günaydın. Bakalım bizim bebişler ne yapmış? <laughs> Buradasınız. Lan bir şey söyleyeceğim. Sizin amacınız ne ya? Kocaman oldunuz lan. He? Biraz sakinlik var sabah olduğu için, değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Sen var ya 10 günde muhtemelen 7 gün ya da 8 gün olabilir bu hale geldin ya. Kocaman oldun ha bebiş. Bak bak bak, kendini kabartıyor. Lan biz dostuz oğlum ya. E sen dün öğleye doğru var ya hepiniz böyle boynunuzu çıkarmıştınız. He? Uçmaya mı çalışıyordunuz o gün? Söyle bakayım. Uçma hazırlıkların mı var yoksa? Var mı o kabiliyet? He? Ha, direkt dışarısı burası. Ah, dışarısı. Uçun. Niye uçmuyorsunuz? Daha var. Tabii bekliyorsunuz değil mi uygun zamanı? Anne tabii yemekte şu anda. Anne gündüz çok geliyor ha. Gece gelmiyor. Demek ki gece besleniyor demek ki. Vay vay vay. Neyse tamam. Hadi dinlenin siz. Görüşürüz, tamam mı? Yarın sabah bakalım hangi halde olacaksınız.